Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız.
Atamıza bir sözümüz var. Bayraklı olarak aklımızdakini, yüreğimizdekini yansıtmak için bu anıtı buraya diktik. 100. yılında bütün Bayraklı'nın tavrının, duruşunun ne olduğunu dünya alem bilsin diye bu anıtı buraya diktik. Ve atam, yoktan var ettiğin bu ülkede kurduğun bu cumhuriyeti sonuna kadar savunmakla ilgili üzerimize ne düşüyorsa onu sonuna kadar ne getireceğiz. Bu ülkenin bölünmez bütünlüğüyle ilgili, bayrağıyla ilgili, Mustafa Kemal'le ilgili bir adım geri atan namerttir. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Nice yüzüncü yıllara diliyorum. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Türkiye! Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti! Sağ olun, var olun.
Duysun cihan, duysun biz.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Kızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın.